Belki güneş bir gün ikimiz için doğar. Belki korkular hayallerimiz boğar. O masal günü gelinceye kadar susuyorum, susuyorum. Susadıkça yüzün düşer aklıma. Korkar oldum düşlemekten. Adını anarım, çoğalır sesim. Konuşmaktan, düşünmekten, özlemekten. Gel bak bir elimde gökyüzü var hala. Ötekinde kayıp giden yıldızlar. La la. Korkularda benim, umutlarda. Beni bırakma, beni bırakma. Gel bak bir elimde gökyüzü var hala. Ötekinde kayıp giden yıldızlar. La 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 la. Korkularda benim, umutlarda. Beni bırakma, beni bırakma. Merhaba arkadaşlar, Murat Deryaoğlu Online ve Online Gitar Hocam kanallarındasınız. Bu videoda gitar çalarken parmaklarımızı mı kullanmalıyız, pena mı kullanmalıyız sorusuna yanıt arayacağız. Aslında yanıt çok basit. İkisini de. Çünkü hobi olarak bu işi yapıyoruz. Hani klasik gitar üzerine eğitim alıyorsak parmaklarımızı kullanırız. Ya da bir elektro gitar çalıyorsak pena kullanırız. Ama biz sevdiğimiz şarkıları çalmak için, canımız ne isterse çalabilmek için eğitim alıyoruz. Dolayısıyla kimi şarkı bizden pena ister, kimi şarkı bizden parmak ister. Bunu biraz açıklayalım. Örneğin belli bir hızın üzerine çıkabilmek için penanın şu inceliğini ve telin inceliği arasında gidip gelmesini kullanırız. Nedir mesela?
Şimdi bu seri bir şarkı gibi gibi Barış Manço'nun. Bu penaya ihtiyaç duyuyor. Neden? Çünkü parmakları bu hıza getirebilmek için ve aynı sound'u alabilmek için çok yıllar çalışmak gerekiyor parmak tekniğinde. O yüzden penayla bu işi çok daha çabuk yapabiliriz. Çünkü aslında her ne kadar zor bir şey yapıyorum gibi görünse de değil. Penayı yukarı aşağı sallıyorum ve kendiliğinden ürüyor. Penanın güzelliği bu. Peki, <coughs> pardon. Penanın yapamayacağı şey ne? Aynı anda iki tele birden vuramaz. O durumda da parmak devreye giriyor. Neden? Çünkü sağ elime dikkat edin lütfen. Birden fazla teli aynı anda çekildim. Bu sefer de pena sönük kaldı. Çünkü yapabileceğim bir şey yok. Elektro gitar tekniklerinin bir tanesinde penayı parmaklarla birlikte kullanma var, gördüm. Yapılıyor. Ama hani baş parmak daha mı rahat olur bilemedim. Onu zaten kendi yolunuzu çizeceksiniz zamanla. Yine başka örnek vermek gerekirse mesela şimdi bu sound'u penayla alma şansımız var mı? Yok. Hani deneyelim. Benzedi ama farklı, daha farklı bir sound aldık. İkisinin de kendine has özellikleri var. Nedir? Mesela parmaklarla şunu çalma şansımız çok fazla yok. Bu taraf sadece şunu yaparken parmağımızla bunu yapalım desek hani bir süre çalışırsak tremola dediğimiz bir sistem var. Belki olabilir. Ama aynı sound'u alabilir miyiz? Zor. Yine rock bir şarkı çalıyorsak şu pena metalik sertlik sesini parmakla daha tok oldu. Sound değişti. Ya da tırnak kullanıyoruz mecbur. Demek ki hani pena da kullanılabilir. Dolayısıyla pena mı parmak mı diye bir ayrım yapmayacağız. Her tarz kendi çalım şeklini getirecek. Tabii pena ile çalınmış rock bir şarkıyı cover yaparken parmakları kullanabiliriz. Bunun en güzel örneği şeyde var. Duman Köprü Altı şarkı Denizler aştım geliyorum. Aslında bu iken sufle ne yapıyor? Alıyor.
Jazz cover yapıyorum. Denizler aştım geliyorum. Dolayısıyla bizim öğrenmemiz gereken penanın nasıl kullanılacağı ki ileriki derslerde öğreneceğiz ve parmaklarımızı nasıl kullanacağımızı da öğreneceğiz. Yani bir tanesini seçmek zorunda değilsiniz. Aslında videonun anlatmak istediği bu. Pena mı, parmak mı? İşte şu parmağa takılan bir şey var, onunla mı çalalım? İnternette çok görüyorsunuz. Aslında o parmağa penayı bantlamaktan çok farklı bir şey değil. Peki bunu neden yapıyorlar? Çünkü baş parmağın melodi çalması gereken durumlarda, yani finger style dediğimiz işte gibi ya da işte daha aklımıza bir sürü şey gelebilir. Burada kullanılmak üzere çok farklı bir şey değil, yani yeni bir şey değil. Penayı sadece buraya bantlamışlar, onu kullanıyorlar. Başka çalım teknikleri, tırnaklar var tabii flamenko'da çok kullanılan. Ama ana fikrimiz ne? Penayı da öğreneceğiz, parmakları kullanmayı da öğreneceğiz. Murat Deryaoğlu online kanalındaydınız. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.